Merhaba çocuklar. Bugün sizinle bir inek ve bir koyun yapacağız. Gelin yine aynı mantıkla kağıdımızın yarısına ineğimizi yerleştirelim, diğer yarısına koyunumuzu yerleştirelim. Yine basit bir elips çizimiyle başlayalım. Bir elips çiziyoruz. Eğer çizemiyorsanız boş bir kağıda bol bol elipsler yapın, eliniz alışacaktır. İneğimizi şimdi burun kısmını bölüyorum. Burada küçük burun deliklerini eşit şekilde koymaya çalışıyoruz. Eşit olduğunu şöyle anlayacaksınız. İkiye böldüğünüzde elipsinizi aşağı yukarı nereye tam geldiğini fark edebilirsiniz. Ve şurada ağız kısmından küçük bir bölme belirtmek istiyorum. Sonra bakın gözümüzü bu tarafa yapalım. Bu tarafa da ineğin diğer gözünü yapalım. Sonra ineğimizde şöyle gözün yan tarafına gelen orta boyda bir kulak yapalım. Ve bu tarafta da yine gözümüzün yan tarafına gelen orta boyda bir kulak yapalım. Buradan da küçük boynuzları olan bir inek olsun bu. İnekler biliyorsunuz bize süt veren çok faydalı hayvanlar. Buradan da küçük bir leke çıkartalım mesela. Lekesi olsun. Bakın daha güzel belirtmek için artık belli olan elipsimi bir kere daha kuvvetlice çizeceğim. Şöyle ki buradan da burun kısmını bir daha ayırt ediyorum. Kamerada daha net görünsün diye bu şekilde yaptım. Siz ama yine bastırarak kontürlerinizi güzel bir şekilde belirtebilirsiniz. Bu yüzden bastırmak önemlidir ama son aşamada. İlk başladığınızda hata yapabilirsiniz diye bastırmayın. Tavsiyem bu. Şimdi yine gövde kısmını şu şekilde kullanacağız. Bakın orta çizgimiz hazır. Buradan hayvanımıza şöyle bir köprü yapalım bacakları için. Böyle oturtalım ayaklarını. Şimdi inek karakterini daha kuvvetlendirmek için gelin şuraya bize faydalı olan süt memelerini yapalım.
Bakın. Süt memelerini yapıyoruz. Bu kadar küçük çıkıntılarla hazır. Ve kuyruğumuzu yapalım ki şu şekilde ucunu birazcık dalgalandıralım. Sonra başımızdaki lekelerden bir tane gövdemize de yerleştirelim. Küçük bir tane leke de buraya yapalım. Bizim ineğimiz hazır. Ama şimdi gelin daha cici olsun diye renklendirelim. Ne dersiniz? Birazcık da renk katalım bence. Şimdi kahverengiyle beneklerimizi yapalım. Önce şu dış kısımda kontürün yanındaki çizgilerimizi şöyle doldurunca artık taşırma olmaz. Yine boyama yaparken iç kısmını daha dikkatli boyayın. Yani böyle fıldır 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 boyamayın. Bu şekilde küçük küçük boyayarak içini sabırla doldurunuz. O zaman hiçbir hata olmaz. Bu sizin koordinasyonlarınızı, beyin gücünüzü kuvvetlendiren bir çalışma olacaktır. İşte şu da bizim kahverengi beneğimiz. Bakın yine dış kısımdan başlayalım. Şöyle. Şöyle. Bu şekilde bakıp bitiriyorum. İç kısmını doldurdum. Sonra buradan bu şekildeki beneğimi de tamamladım. Gelin şimdi burun kısmını yapalım. Burnumu ben şurayı pembe yapmak istiyorum ki çok yakışıyor. Ve memeyi de pembe yaparsak işimiz tamam. Şu küçük kuyruğun ucunu da kahverengi yapsak hiç fena olmaz. Şöyle onu da yapalım kahve. Tamam. Gelin şimdi daha sevimli hale getirelim. İşte bakın benim izlediğim yöntemi izleyin. Ne yapıyorum? Hep dış kısmını çerçeve gibi kalın kalın bu şekilde boyamayla burada boyamayı da öğrenmiş oluyorsunuz. Bunları videolarda göstermiyorlar genelde. Ben size her şeyi paylaşmaya and içmişim. Ve paylaşacağım videolarımda, emin olun. Bakın böyle kocaman kalın bir kontur yapıyorum şu anda. Taşırmamak için. Görüyor musunuz mu? Şimdi buraya geldim.
Bakın yönümü hep elipsin şeklinde tutuyorum. Şimdi buradan da bu şekilde boyama yapacağım. Sonucu göreceksiniz nasıl olacak. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Ve burayı düz boyayabiliriz artık. İşte ve gelin şurayı da pembe yapalım. Vurgulamak istediğimiz yerler pembe olsun. İneğimiz de beyaz olsun. Şöyle hafif çizgiyi düzeltmek amacıyla birazcık dışarı çıktım pembeyle. Burası bitti bence. Şu boynuzları azıcık kuvvetlendirebiliriz. Onları azıcık grilik katarsak fena da olmaz. Çok bastırmıyorum burada. İşte bence burası hazır. Şimdi gelin bir tane koyun dedik. Koyun nasıl yapılıyor yine? Bu sefer yine bir yuvarlakla başlayacağım. Azıcık yuvarlağımı şu alt kısımdan çıkıntılı yapacağım. Ama önce bir yuvarlakla başlıyoruz. Sonra koyunumuzu şöyle bulut gibi, bakın bulut gibi veya çiçek gibi neye benzetiyorsanız kıvırcıklar oluşturduğum böyle bir şekil ile başladım. Sonra gelin gözlerini yapalım. Gözleri eşit olmasına dikkat edin. Küçük bir ağız yapalım. Bu koyunumuzun kulakları da gelin şöyle aşağıya doğru olsun. Sonra da vücudunu başlayalım yine bu bulut gibi hareketle bu şekilde doldurduk. Ayaklarını da basitleştirelim. Şu şekilde. Biri sağa, biri sola baksın. İşte koyunumuz da hazır. Gelin ona da pembiş kulaklı yapalım. Pembe kulakları olsun. İşte pembe kulaklı olsun. Sonra ayaklarına da aynı renkten katarsak bence güzel görünür.
İşte ve buradaki fazlalıkları bence silelim. Bu bizim için oranlama açısından sadece bize gereken kafayı oluşturmak için bir yuvarlaktı. O da fazlalık. Şu an için bu çalışmamız da bitti. Size de kolay gelsin. Hoşça kalın.